Merhaba, bugün yine yemek yapıyoruz. Bu bölümde kabak dolması yapacağız. Bunu ilk yaptığımda ekibimle birlikte masa başında şarkı çalışıyorduk. İşte kabak dolması. Tarifini güzelce takip etmemiz lazım. Gereken malzemelere bakıyorum. Kabak, soğan, 2 tane kırmızı biber, sıvı yağ, su, çeri domates, biraz kaya tuzu, pul biber, kıyma, maydanoz, köri, kimyon, sarımsak, domates salçası ve yoğurt sosu için Türk yoğurduyla sarımsak. Kıymayı buzdolabına kaldıracağım. O zaman soğuk kalır. Kabakları açıp oymaya başlayacağım. Bunu annemden ödünç aldım. Elma oyma bıçağı veya normal bir bıçakla da deneyebilirsiniz. İkisiyle de aynı işlemi yapabileceksiniz. Önce üst kısmını kesiyorum. Bu kısma ihtiyacımız yok. Şimdi bıçakla içini dikkatlice oymaya başlıyorum. Azar azar yapıyorum. Yanlarından yarım santim bırakın yoksa kabaktan geriye bir şey kalmaz. Bir bakalım. İçini oyuyorum. Bu şekilde. İçi bayağı oyuldu bile. Alt kısmına kadar tamamen yapmıyoruz. Bir tane soğan alıyorum. Bunu soyup büyük parçalar halinde kesip blender'a atacağım. 3 diş sarımsak. Yemeğe anında ekstra aroma katıyor. Ve biraz maydanoz ekliyoruz. Toplamda 3 parçaya bölüyorum. Çünkü bir parça halinde atınca blenderın bıçağına dolanmasını istemiyorum. Ve kapağını kapatıyorum. Fırını 200 derecede ısıttım bile. Bunları büyük bir kasenin içine koyup diğer malzemelerle karıştıracağım. Şimdiden çok güzel kokuyor. Soğan, sarımsak, maydanoz. Kıymayı alıp kabağın harcını hazırlamaya başlayacağız şimdi. Burada soğan, sarımsak ve maydanoz var. Şimdi bunun içine kıymayı koyuyorum. Ona biraz pul biber ekleyeceğim. Acı olması için. Eğer acı buluyorsanız eklemenize gerek yok. Biraz kaya tuzu, kimyon ve köri ekliyoruz. Annemin hamburger tarifi de böyle bu arada. Onu da bedavaya veriyorum size. İşte burger. Izgaraya atın. Ekmek koyun, mayonez, ketçap, biraz da hardal. Oh, çok lezzetli. Kıyma karışımı çok yoğun olmadı. Bu şekilde kabakların içini kolay bir şekilde doldurabileceğiz. Bunu yapamazsanız annemden bir tüyo daha vereyim. Altında bir delik açın. Böylece içindeki hava daha kolay çıkabilir. Buraya kaşıkla bastıracağım şimdi. Sonuncusu da hazır. Şimdi pişirebiliriz. Büyük, geniş bir tava alıyoruz. Ocakta iyice ısıtabilirsiniz. Kabağın çok fazla pişmesine gerek yok ama güzel altın kahverengi çıtır bir kabuk oluşmasını istiyoruz. İçine 5 yemek kaşığı sıvı yağ ekliyoruz. Isınmasını bekliyoruz. Şimdi de acı biberleri keseceğim. Bunları büyük parçalar halinde kesiyorum. Kabağın üzerine koyacağız. Bence tavamız yeterince ısındı. Kabakları içine koyabiliriz.
Hepsinin içine sığması için geniş bir tava kullanın. Altını epey pişireceğim. İç tarafının pişmesine henüz gerek yok. Birazdan 25 dakikalığına 200 derecelik fırına atacağız çünkü. Altın kahverengi olmuş mu bir bakalım. İşte tam da aradığım renk bu. Diğer tarafını da. Birkaç dakika sonra kabın içine koyabilirim. Kısık ateşe alıyorum. Sosu bunun içinde yapacağım. Kabaklar altın kahverengi oldu. Şimdi kabımıza dizebiliriz. Aynı tavanın içinde kabağın üzerine dökeceğimiz sosu hazırlayacağız. Domates salçası, kalan köri tozu. İşte bunlar kabaklara birazdan mükemmel bir renk verecek. Ve biraz su. Bakın ne kadar güzel. Yağ kabaktan dolayı biraz yeşil oldu. Domates salçasının kırmızısı ve körinin sarısı var. Yemeğinize birazdan çok tat verecek bu. Sosumuz hazır. Kabakların üzerine dökebilirim. Gördüğünüz gibi domates sosu, kabaklar ve kıyma güzel bir bütün oldu. Biraz da sulu. Bu da kabakların haşlanmasını sağlayacak. İçindeki kıymanın da haşlanmasını istiyoruz. Bu biberler yanında çok güzel oluyor. Bu şekilde üstlerine serpiyorum. Ekstra acı olması için. Size göre çok acıysa acı olmayan kırmızı biber de kullanabilirsiniz. Bu çeri domatesleri de üzerine koyuyoruz. Bu şekilde bırakıyorum. Güzel görünüyor ha? 25 dakikalığına 200 derecelik fırına verdik. Yoğurt sosuyla devam edeceğim. Buna bir diş sarımsak ekliyoruz. Bunu karıştırıyorsunuz. Bu hazır. Çok güzel kokuyor. Nefis. Kabağı sushi gibi keseceğim. Bakın böyle. Bakalım içindeki kıyma da tamamen pişmiş mi? Evet, bakın. Kıyma etrafındaki kabak sayesinde adeta haşlandı. Evet, gerçekten çok iyi. Sıcakmış. Şu an gelen koku mükemmel. Bakın biraz domates. İşte böyle. Böyle de çok seviyorum. Evet, biraz pilav. Üstünü maydanozla süslüyorum. Ekstra acılık için pul biber ekliyorum. Ve olmazsa olmaz sarımsaklı yoğurt. Ne kadar güzel görünüyor, değil mi? Ne güzel renkler. Yeşil, kırmızı ve haşlanmış kıyma.